Evet kuzucuklar, Grammar Revision ile dersimize başlıyoruz. Birinci soru. Şimdi bakın burada biyoçeşitlilikten bahsetmiş ve burada olumlu şeyler söylemiş. Burada ilk önce tanımını yapmış, biyoçeşitliliğin tanımını yapmış. Daha sonra da pek çok sayıda türü, genetik varyasyonu, bu türlerin birbirleriyle olan etkileşimini içerir demiş. Burada iyi şeylerden bahsetmiş. Artı. Sonra buraya bakıyoruz. İkinci tarafa bakıyoruz cümlenin. Şu gelenleri kabul edelim. İkinci tarafına bakıyoruz. Tam başta birisi geliyor. Pardon. İkinci tarafına bakıyoruz. From past few years, the human-driven biodiversity loss diyor bakın. İnsanların neden olduğu biyoçeşitlilik kaybı diyor. Daha ciddi, daha böyle uzun süreli etkiler bırakmaktadır diyor. Burada eksi bir şeyden bahsediyor. Burada pozitif şeyler anlatırken bu tarafta negatif şeyler anlatıyor. Bu durumda ne yapmam lazım benim burada? Şöyle Zorro gibi bir Z yapalım. Zıtlık bağlacı çizmem lazım diyorum. Bulmam lazım. Seçeneklere baktığımızda zıtlık bağlacı hangisi? However ifadesi. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olacak. Ancak anlamında zıtlık bağlacı. Therefore bu yüzden demekti. Sebep sonuç bağlacıydı. Otherwise aksi takdirde demekti. Kendisinden sonra genellikle will, would, can, could alıyordu. As a result sonuç olarak demekti. Meanwhile ise bu arada demekti. İkinci soruya baktığımızda ilk boşluktan sonra remain kelimesi gelmiş. Remain kelimesi bir verb yani fiil. İkinci boşluktan sonrasına bakıyorum. O da fall yani o da bir verb. Yani o da bir fiil. İkisi de fiil olduğuna göre mahşerin dört atlısı olan not only but also, both and, either or, neither nor gibi bağlaçlara gitmem gerekiyor. So that eliyorum, more than eliyorum. Rather than zaten bu şekilde arada slash ile yazıldığında asla doğru cevap çıkmıyordu. Onu da eliyorum. Both and ile either or arasında kalıyorum. Both and ya ya da demekti. Both and hem hem de demekti. Either or ya ya da demekti. Şimdi baktığımızda fosil yakıtları yaktığımızda ortaya çıkan kirlilik havada parçacık olarak kalır Yere asit yağmuru olarak düşer demiş. Şimdi hem havada kalır hem yere düşer anlamsız olur. Ne dememiz lazım? Ya havada parçacıklar olarak kalır ya da asit yağmuru olarak yere düşer dememiz lazım. Doğru yanıtımız ya ya da either or olacak. Denizli seçeneğinde. Üçüncü soru. Bu tarafa baktığımızda in Gallipoli demiş. Gelibolu'dan bahsetmiş. Osmanlı İmparatorluğu'nun Gelibolu Savaşı'nda İngilizleri püskürtmesinden bahsetmiş. Ama bu tarafa bakıyoruz. Mezopotamya'da diyor. Bir taraf Gelibolu, diğer taraf Mezopotamya. Bu durumda ne var burada? Bir zıtlık var. Zaten burada İngilizleri püskürttü diyordu. Burada da İngiliz kuvvetleri Osmanlıları yenilgiye uğrattı, Bağdat'ı aldı diyor. Zıt durumlar var. Karşılaştırma var. Consequently sonuç olarak demek olmaz. Thereby bu yüzden demek, bu yüzden böylece demek. Evet, bu da olmaz. Or else yoksa demek. Bu da olmaz. In the meantime bu arada demek. Bu da olmaz. Doğru yanıtımız by contrast, tersine, aksine anlamını veriyor. Gelibolu'da Osmanlı İmparatorluğu İngilizleri, Fransızları, Anzakları geri püskürttü. Tersine Mezopotamya'da İngiliz birlikleri Osmanlı ordusunu yenilgiye uğrattı ve Bağdat'ı ele geçirdi demiş. Doğru yanıtımız bu yüzden Edirne seçeneği olacak. Dördüncü soru. Bulgaria declared war. Declared war, savaş ilan etmek demek. Bir kalıp bu. Declare war. Her zaman on alır. Declare war on. Birisine ya da bir şeye savaş ilan etmek derken declare war on şeklinde kullanırız. Bu tarafta da saldırı diyor. Kim tarafından yapılan saldırı? Avusturya Macaristan ordusu tarafından yapılan saldırı diyeceğiz. Burada da tarafından anlamında by kullanmamız lazım. Doğru yanıtımız burada Aydın seçeneği olacak. On ve by. Beşinci soru. Cümle başında boşluk verip de bizden böyle bir kısaltma istediğinde asla to'luları kullanmıyorduk. Ceyhan'ı götürdük. Burada bir with var. With olduğu için burayı ne yapmam lazım? Pasif yapmam lazım.
Pasif bir ifade yapmam lazım burada. Bakıyorum, facing aktif bir kısaltma. Having faced aktif bir kısaltma. Geriye Bursa ile Edirne kalıyor. Diğer tarafa bakıyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsetmiş. Must spare present bir modal'dır. Ama could spare hem present olabiliyordu hem de past olabiliyordu. Doğru yanıtımız o yüzden Bursa seçeneği olacak. Doğuda Rusya ile karşı karşıya kalan Avusturya Macaristan Birinci Dünya Savaşı sırasında Sırbistan'a saldırmak için ordusunun sadece 1/3'ünü kullanabildi. Sadece 1/3'ünü ayırabildi ordusunun diyeceğiz. Bildi anlamını burada could verb 1 verecek. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği olacak. Evet, sıradaki soruyla devam ediyoruz. Altıncı sorumuz. People exposed to mustard gas rarely suffer immediate symptoms. Mustard contaminated areas may appear completely normal. Şimdi bakın, rarely suffer immediate symptoms. Ani semptomlardan, belirtilerden nadiren muzdarip olurlar. Bu iyi bir şey. Yani hemen bunun belirtisi çıkmıyormuş. Burada iyi bir şey. Buraya baktık, completely normal diyor. Tamamen normal gözükür diyor. Bu da iyi bir şey. İki tarafta pozitif bir durum var. Bundan dolayı da sebep sonuç bağlacı kullanmam gerekiyor. Bu soruda even though rağmen demek, zıtlık bağlacı olmaz. Only if ikinci tarafta şu bölgede devrik isterdi. Bu yüzden only if de olmaz. Unless eğer olmazsa demek anlamsız oluyor. When nadiren bu belirtileri gösterince tamamen normal gözükebilir anlamdan gidiyor. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak, because ifadesi. Diyor ki hardal gazına maruz kalan insanlar nadiren bu gazın etkilerini gösterdiğinden dolayı, yani ani etkilerini nadiren gösterdiğinden dolayı bu gazdan etkilenmiş olan bölgeler, vücudumuzdaki bölgeler tamamen normal gözükürler diyor. Çünkü hemen bir etkisini göstermiyor, belirtisini göstermiyor. Hemen göstermediği için de normal gözüküyorlar. Doğru yanıtımız because ifadesi.
Yedinci sorumuz bir yine preposition sorusu. Burada request kelimesi var. Request rica etmek demek. Birisinden bir şey rica etmek derken request kelimesi genellikle to ile kullanılır. Ricada bulunmak derken to ile kullanırız request kelimesini. Bazen de for gelebilir. For'u da yazalım. Request kelimesi to ya da for ile kullanılabilir. İkinci tarafa baktığımızda hand kelimesini görüyoruz. Yani burada bizden şunu istiyor. Bu hand kelimesiyle yan yana getireceğimiz preposition'ın bir phrasal verb olması gerekiyor. Baktığımızda da burada mesela hand off olabiliyor. Hand over olabiliyor. Hand out olabiliyor. Bunlar hand ile birleşerek phrasal verb oluşturuyorlar. Ama burada anlam olarak baktığımızda Usama Bin Laden'i teslim etmesi ricasında bulundu diyeceğiz. Teslim etmek anlamını hand over veriyor. Hand over teslim etmek anlamını veriyor. Bu yüzden doğru yanıtımız bu soruda ne olacak? Bursa seçeneği olacak. 8. soru. Bakın şurada bir zaman ifadesi var. Şurada bir zaman ifadesi var. Burada though ve when dışında, when çünkü kendisinden sonra cümle alır. Bu yüzden when olmaz. Though da yine kendisinden sonra cümleyle kullanılır genellikle. Bu şekilde arkasından direkt bir zaman ifadesi getiremeyiz. Bunu da götürürüz. Şu üç kalıbı ben zaman ifadesiyle kullanabilirim. 2019'un sonrasında diyebiliriz. 2019'dan beri diyebiliriz. 2019'dan itibaren diyebiliriz. Bunların üçü de zaman ifadesiyle kullanılabilir. Ama 2019 geçmişte kaldı. Eğer after olsaydı şu bölümün past tense olması gerekirdi. Bu yüzden bu gider. Since olsaydı bu bölümün present perfect olması gerekirdi. 2019'dan beri derdik. Şu bölümün have has verb 3'te kullanılması gerekirdi. Böyle bir kullanım yok. Bu durumda ne olacak doğru yanıtımız? Aydın seçeneği olacak. As of itibaren demektir. As of ifadesi itibaren anlamını veriyordu ve her zaman arkasında zaman ifadesiyle kullanılıyordu. Doğru yanıtımız burada as of. Bakın anlam olarak baktığımızda as of da oluyor, since de oluyor anlam olarak baktığımızda. Ama since devamında have has verb 3 isteyeceği için benim burada yapmam gereken as of kullanmak. Doğru yanıtımız Aydın seçeneği olacak.
Dokuzuncu soru. Yine bir cümle başı kısaltma. To'yu götürüyorum hemen. Şimdi bakın, burada bir on kelimesi var. Biraz önce ne dedik? İşte with var, pasif yaparız dedik. Burada da on var. İlk önce düşünmem gereken şey tabii ki de doğal olarak pasif seçmek. Ama seçeneklere baktığımda focus kelimesini görüyorum. Ve focus kelimesi hep on'la kullanılıyor. Bunu bilmiyordum diyelim. Focus'la on'un kullanıldığını bilmiyordum diyelim. Bu cümlenin sonuna bakıyorum. 1980 diyor. 1980 dediğinde benim direkt buradaki boşluğa ne yapmam gerekiyordu? Verb 2 vermem gerekiyordu. Başka bir şey yapamıyordum. O zaman işte bu on preposition'ını görüp de pasif yapmak yerine daha sağlam kuraldan gideceğim. 1980 görünce verb 2 yapmam gerekiyor diyeceğim. Ve Ceyhan seçeneğine gideceğim. Focusing ve began. Bakın, ilk taraf tuzak on vermiş. Bunu doğru yapabilmemiz için iki yol var bahsettiğim gibi. Ya focus'la on'un hep birlikte kullanıldığını düşünüp pasiflerden uzak durmak ya da en sağlamı, daha sağlamı 1980 demiş, macerasız verb 2 yapmam gerekiyor deyip verb 2'ye gitmek. O daha sağlamdır. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olur. Yani soruları yaparken iki tarafı da değerlendirmekte fayda var. 10. soru. Seçeneklere baktık. At which'ler, where'ler, that'ler, when'ler, whether'lar havada uçuyor. O zaman bu bir relative clause mu, noun clause mu? Ona karar vermem lazım. Zaten burada virgüller falan var. Virgül varsa noun clause olmuyordu. Şu whether'ı götürüyor. Burada 2001 demiş. Bir zaman ifadesi vermiş. Buraya bakıyorum, burada da cümle var. Zaman ifadesi boşluk cümle olduğunda ne yapıyordum? When yapıyordum. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak. Zaman ifadesi boşluk cümle when. At which kafa karıştırmak için verilmiş. Saatlerden bahsederken at which kullanılabiliyor. Ama o zaman da zaten hem at which'i hem de when'i aynı seçeneğe vermezdi. Saatleri nitelendirirken kullanıyoruz. Zaman nitelendirirken, daha sonra böyle yıldan, tarihten bahsederken at which olmuyor. Doğru yanıtımız when ifadesi olacak. Eğer when olmasaydı on which olurdu. Tarihlerden bahsederken on preposition'ı kullanılıyor. When olmasaydı on which ifadesi doğru cevap çıkardı.
Evet. 11. soru. Burada da yine Güney Afrika demiş. Güney Afrika bir yer ismi. Virgül vermiş. Zaten virgülü gördüğüm anda noun clause olan how'la but'ı götürüyorum. Yer ismi var. Boşluktan sonra da cümle var. Demek ki bir yer ismi nitelendiriyorum. Cümle var. O zaman where ifadesini kullanabilirim. Seçeneklerde de where var. Doğru yanıtımız Edirne seçeneği olacak. On which kelimesi genelde böyle işte plajdır, işte beach kelimesiyle, earth kelimesiyle, ground kelimesiyle daha çok kullanılıyor. Bir şehirden bahsederken on preposition'ı kullanılmaz. O yüzden burada on which sadece kafa karıştırmak için verilmiş. Yer ismi boşluk cümle bana veri veriyor. 12. Balatal bölgesindeki kazılar kanıtlar sundu, kanıtlar ortaya çıkardı. Merkez Hindistan'ın ilk çiftçi topluluğunun kökenleri hakkında kanıtlar ortaya koydu. Bu konuda kanıtlar ortaya koydu. Hangisi hakkında, konusunda anlamını veriyordu? Bu seçeneklerden hangisi hakkında, konusunda anlamını veriyordu? Evet, Ebrar'dan doğru cevap geldi. As to ifadesiydi. As to hakkında, konusunda demekti. As to hakkında, konusunda. As to'nun bir de şöyle bir özelliği var. Genelde kendisinden sonra noun clause'da çok kullanılıyor. As to kelimesiyle birlikte noun clause çok kullanıyoruz. Burada kullanılmamış ama noun clause'la birlikte çok çıkıyor karşımıza as to. Ama normalde isimle birlikte de kullanılabiliyor. Şöyle isimle yazalım. İsimle ya da noun clause'la kullanıyoruz. As to'yu hakkında, konusunda demek. Hindistan'ın ilk çiftçi topluluğunun kökenleri konusunda ya da hakkında kanıtlar sundu. Doğru yanıtımız as to ifadesi olacak. Despite rağmen demekti. Owing to den dolayı, yüzünden demekti. As a result of sonuç olarak, with a view to amacıyla anlamını veriyordu. 13. Paolo Rossi performed leading basso buffo roles in many Italian opera houses. Bakın burada İtalyan opera evleri diyor. Diğer tarafta Lisbon, London, Madrid, New York diyerek ne yapıyor? Ek bilgi veriyor. Hani Lizbon'daki, Londra'daki, Madrid'deki, New York'taki opera evlerinin yanı sıra İtalya'daki pek çok opera evinde de basso buffo roller oynadı diyeceğiz. Roller sergiledi diyeceğiz. Ek bilgi verdiğimiz için doğru yanıtımız as well as ifadesi olacak.
Buradaki opera evlerinin yanı sıra burada da oynadı. In spite of rağmen, prior to önce demekti. As regards hakkında, konusunda demekti. In terms of ifadesi biraz çıkmamış burada. In terms of ifadesi bakımından anlamını veriyordu. Doğru yanıtımız as well as, hem Italian hem de başka şehirlerden bahsettiği için. Yani rather than olsaydı mesela seçeneklerde rather than de burada doğru cevap olabilirdi. Hani buradaki opera house'lar yerine İtalyan opera house'larında oynadı diyebilirdik. Ama zaten genelde as well as'in olduğu yerde rather than de genelde doğru cevap çıkıyor. İkisini birden seçeneklere vermiyorlar o yüzden. 14. soru. Using his mental abilities, Universo, a supervillain in DC Comics, zihinsel yeteneklerini kullanan Universo, DC Comics'te yani DC çizgi romanlarında bir süper kötü olan Universo, kendisini başkasıymış gibi gösterebilir. Böylece de onu gören herkes onu tamamen farklı bir kişiymiş gibi görür ve hatırlar diyor. Burada sebep sonuç var. Başkasıymış gibi gözükür. Bu yüzden de onu gören herkes onu farklı bir kişiymiş gibi algılar. Doğru yanıtımız so ifadesi olacak. Bu yüzden demek. Nor zaten kendisinden sonra devrik cümle istiyor. Nor'un kullanımı olumsuz cümle artı nor artı devrik. Genelde bu şekilde kullanılıyor nor. Böyle bir kullanım yok. Even bağlaç olarak kullanılmıyor. Even genelde bağlaçların isimlerinin önüne gelir. Tek başına bağlaç olmaz. As if'i genelde böyle virgülle iki cümleyi bağlarken kullanmıyoruz. Burada bakın tuzak aslında as if. Ben biliyorum benim kuzucuklarım, canlarım benim. Siz sınavda ne yapacaksınız bu soruda? Appear kelimesini göreceksiniz. As if yapıştıracaksınız. Çünkü ne dedik? Genelde duis fiil adını verdiğimiz seem, appear, pretend gibi kelimeler varsa as if doğru cevap çıkar dedik. Ama burada as if anlam olarak oturmuyor. Çünkü bir de ayrıca şöyle bir kural vardı. As if kendisinden sonraki cümlede genellikle verb 2 ile ya da had verb 3 ile kullanılıyordu. Bu yüzden de as if burada olmazdı. 15. Battı zaten anlamdan olmuyordu. Game of Thrones was dismissed by some critics. Critics eleştirmen. Burası negatif bir şey. Burada success, başarı. Burası pozitif bir şey. Eksi, artı. Eksi artı varsa ne yapacağım? Zıtlık bağlacı yapacağım. Doğru yanıtımız Ceyhan oldu.
16. soru. In the history of early Christian church, many Christian writers that. That var bakın. That'ten önce had verb 3 gelmez. ING'li ifade gelmez. Will, would gelmez. Bunları götürdüm. Bursa ile Edirne arasında kaldım. Burada eski zamanlardan bahsediyoruz biz. Eski tarihten bahsediyoruz. Burası da yine o bölümü anlatıyor. Geçmişi anlatıyor. Bu yüzden burada present bir ifade veremem. Bu yüzden Edirne'yi de götürürüm. Doğru cevabımız Bursa seçeneği kalır. 17. soru. Consider yani hep pasif değil tabii. %90 pasif dedik. Aktif pasif sorularında çıkarsa genellikle pasif olur dedik. Ki zaten seçeneklerde hiç pasif bir ifade yoktu. Bu yüzden consider pasif olmadı burada. Hatice. Yani burada consider'ı pasif olarak düşünme. O verb 2 olarak kullanılmış burada. 17. Over time ifadesi var cümlemizde. Over time bir süreç bildiriyor. Bir zaman sürecini anlatıyor. Uzun zamandır anlamını veriyor. Have as verb 3 de kullanılması gerekiyor overtime'ın. Burada da baktığımızda have as verb 3 ifadesi nerede? Aydın seçeneğinde doğru yanıtımız Aydın ifadesi olacak. Overtime'la have as verb 3 kullanıyoruz. 18. soru. Virgül var. İki tarafta da kısaltma istiyor benden. Virgül var. O zaman benim burada verb ing ya da verb 3 yapmam gerekiyor. Verb ing ya da verb 3 yapmam gerekiyor. As'i görünce verb ing düşünmeyip verb 3'e odaklanıyorum. Çünkü as pasif yapıyordu. Burada da yine bir relative clause kısaltma yapacağız. Uluslar arasındaki ilişkilerde genellikle kabul edilen kurallar diyeceğiz. Kabul edilen kurallar demek için yine burada verb 3 kullanmam gerekiyor. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği. Yani buradakini bulmak biraz zor. Anlamdan çıkar ancak buradaki. Ama buradaki virgülden direkt doğru cevap bulabiliyorsunuz. Çünkü virgül olduğunda verb ing de verb 3 yapmak lazım. As olduğu için de pasife gidiyorum, verb 3'e gidiyorum. Direkt doğru cevap çıkıyor. İkinci taraftan çıkarmak tabi biraz daha zor.
19. soru. International law differs from. Hani bir bağlaç vardı. Benzerliklerle farklılıklarla beraber kullanılıyordu. Cümlede benzerlik farklılık varsa bu bağlaç gelir demiştik. Hangi bağlaçtı o acaba? Tabii ki de Çağla, Ebrar, Birgül, Fulya, Ezgi, Elif. Aferin size. Herkes doğru cevabı verdi. Bir benzetme, benzerlik ya da farklılıktan bahsederken genellikle kullandığımız bağlaç in that bağlacıydı. Bakımından demekti. Şu bakımdan benzer, şu bakımdan farklı anlamını veriyorduk. Eğer in that yoksa seçeneklerde başka bir sebep sonuç bağlacı da, başka sebep sonuç bağlaçları da işte because olsun, since olsun, as olsun bu gibi kullanımlarda karşımıza çıkabiliyordu. Burada doğru yanıtımız in that ifadesi olacak, bakımından anlamında. Orada differ from görünce in that'i yapıştırıyor. 20. soru. Bu soruyu Andaç için hazırlamıştım ama sağ olsun Andaç bugün derse gelmedi. Bir fotoğrafını çekeyim bari sorunu da Andaç'a atayım. Evet. 20. soru. 2005 Temmuz ayında Stephen Appiah Juventus Türkiye devi Fenerbahçe demiş. 8 milyon euroya demiş. Şimdi diyeceğiz ki ne diyeceğiz? Şimdi burada pasif olduğu için by ihtimalini düşünüyorum. To olduğu için from ihtimalini düşünüyorum. From to kalıbı vardı. Bir de pasifle beraber by kullanılıyordu. Bu iki ihtimali düşünüyorum. Anlam olarak baktığımızda Juventus'tan Fenerbahçe'ye transfer edildi dememiz lazım. Juventus tarafından transfer edildi anlamsız olur. Eğer şuradaki to yerine from olsaydı o zaman buraya by gelirdi. Juventus tarafından Fenerbahçe'den transfer edildi derdik. Ama burada Juventus'tan Fenerbahçe'ye dememiz lazım. O yüzden from to kalıbını kullanacağız. Maliyetinden bahsederken de şu kadar maliyete derken for kullanmamız gerekiyor. Doğru yanıtımız burada Denizli seçeneği olacak. From to ve for 8 million dollars. Evet, burada da bu ilk dersimizi bitirmiş oluyoruz.